Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pratik anne kurabiyesi yapacağız. Şimdiden yapanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Yapılışına geçelim.
İlk önce sıvı yağ.
Öncelikle malzemeleri söyleyelim tek tek isterseniz.
Ben
1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağla tereyağı karışımı.
İlk önce yoğurt. İlk önce yoğurt. Arkadaşlar ilk önce yoğurt yapalım mı?
Evet, yoğurdu dökebilirsin. 2 tane yumurta, bir tanesi sarısı üzerine dökülecek, diğerleri içine dökeceğiz.
Ay. Yumurta bir de
5 su bardağı un, 1 su bardağı şeker. Bunu arttırabilirsiniz de. Hani şekerli sevenler için. 1 paket kabartma tozu.
önemli. Biraz.
Evet. Şimdi malzemeleri karıştıracağız.
Ben karıştırayım.
Evet. 1 su bardağı sıvı yağ ve tereyağı karışımı.
Karıştırdım. Şunu karıştırarak.
Evet, çırpalım bakalım.
Ben çırpayım mı?
Şekeri de vereyim.
Durun.
Evet, çırp bakayım. Güzel kızım. Bir de şekeri de dökelim. Tam karışsın.
Çekeyim.
Evet.
İyice malzemeleri karıştır.
Şimdi un dışındaki tüm malzemeleri çırptık. Şimdi yavaş yavaş unu ekleyeceğiz.
Ben ekleyeyim mi anne?
Yok, ben ekleyeyim. Sana söyleyeceğim hangi aşamada yardımcı olman gerektiğini. Şöyle yavaş yavaş ekleyelim.
Bu ben de dökeyim mi?
5 su bardağı un var toplamda ama bu un artı ya da eksi durum olabilir. Ona göre ekleme yapabilirsiniz. Çünkü undan una farklılık gösteriyor.
Biraz geleyim mi?
Yok, üfürme kızım.
Aa, un çok güzel. Değil mi?
Evet.
Yoshi yoshi.
Şimdi kurabiye hamurumuzu iyice yoğurduk.
Yoshi yoshi. Yoshi yoshi.
Çok az bir un takviye yaptık sadece. Şimdi kurabiyelerimizi yapacağız.
Bak annem öyle mi?
Evet, büyük böyle anne kurabiyesi yapacağız.
Oo, çok eğlenceli.
Evet, nasıl?
Anne bir tane de şöyle bakma.
Söyle, nasıl yapak mı Adanaca konuşan kızım benim?
Ben
Evet.
bir tane şöyle çiçek yapalım mı?
Nasıl aşkım? Yok, o çok kızarır çünkü aynı sürede pişeceği için ebatları birbirine yakın olursa daha güzel böyle pişer.
Birazcık alayım.
Üzeri için yumurta sarısını süreceğiz bu aşamada.
Ben de süreyim mi?
Tabii ki de buyurun.
Ver. Ver. Sen yapayım.
Evet, bir tane küçük kurabiyemiz var. O Şira'nın kurabiyesi değil mi?
Birazcık daha basacağım.
Evet, sana küçük yaptık.
Bana küçük.
Hı hı.
Her zamanki gibi bana küçük oluyor arkadaşlar. Çünkü ben de küçüğü seviyorum ya bebişim ben.
Hı hı. Evet.
Birazcık ceviz alayım mı?
Yumurta sarısından sonra eğer varsa ceviz dökebilirsiniz üzerine kurabiyelerin, anne kurabiyelerinin.
Ya, onu.
180 derece alt üst fırında üstü kızarıncaya kadar altı üstü pişireceğiz.
Altı üstü.
Evet, bu da ortalama 35-40 dakikaya tekabül edebilir.
Aa, aa, bitti.
Evet, bitti cevizimiz.
Değil mi tencereden?
Kurabiyelerimiz pişti. Şöyle üzerleri altları kızarıncaya kadar pişireceğiz. Şöyle içini açayım.
Anne bir tane ayayım bir tane.
Evet, şöyle. Yapanlara afiyet olsun.
Bir tane yiyeyim mi içini?
Tabii ki de ye.
İçini yiyeyim mi?
Ama sıcak biraz sıcak.
İçini mi? İçi mi?
Oo, çok sıcak hem de.
İçi mi sıcak anne?
Evet. Afiyet olsun.